Yani ısı bandı ile, termofor ile, ütüyle ısıttığın battaniye ile çok bir farkı yok. Yararlı tabii ki, ısı yararlı. Regl ağrısına neden olan oradaki bir iltihap, enflamasyon. Aslında en regl ağrısı çeken bir kadın en büyük faydayı nonsteroidal antienflamatuar diyoruz. Bilirsiniz. Şimdi preparat adı söylemeyeyim de bu ağrı kesiciler böyle draje gibi oluyor. Mavi olanları, mor olanları falan var. O ağrı kesiciler en etkili olanları. Nonsteroidal antienflamatuar dediğimiz grup. Bir de kas gevşeticiler de etkilidir adet ağrısını azaltmada. Sıcak uygulama, özellikle bel bölgesinin altına sıcak uygulama, sıcak çorap, bacakları sıcak tutmak, işte beli ütüyle ısıtıldı, annem havlu öyle koyardı eskiden o termofor. Onların hepsi faydalı tabii ki. Isı bandı da en azından zararı yok diyeyim. Ama tabii ki daha böyle biz palyatif diyoruz. Yani durumu kurtarıcı, yani tedaviye yönelik bir şey değil de durumu kurtarıcı. O gün oh o sıcak bana iyi geliyor diye insanın kendisini rahatlatacağı bir şey. En azından zararı yok diyeyim ben.